Emeklilerin ikramiyeleri Kurban Bayramı öncesi hesaplara yatırılacak. Emekliye bayramda dört bin lira ikramiye ödenecek. Emeklilerin refahını artırmak için iki bin on sekizde uygulanmaya başlayan bayram ikramiyesiyle emeklilere ve hak sahiplerine Ramazan ve Kurban Bayramları olmak üzere yılda iki defa ödeme yapılıyor. iki bin on sekizde her bayram için bin lira olarak verilmeye başlanan ikramiye, iki bin yirmi birde bin yüz liraya, iki bin yirmi üçte iki bin liraya, iki bin yirmi dörtte üç bin liraya, bu yıl içinse dört bin liraya yükseltilmişti. Ramazan Bayramı'nda on beş milyon sekiz yüz bin emekliye elli yedi milyar lira ikramiye ödeyen Sosyal Güvenlik Kurumu, Kurban Bayramı'nda yaklaşık on altı milyon emekli ve hak sahibine toplam elli yedi nokta dört milyar lira ikramiye ödemesi yapacak. Kurban Bayramı'nda S S K, Bağkur ve emekli sandığı mensuplarının hesabına yatırılacak ikramiyeler için ödeme takvimi de belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, milyonlarca emeklinin merakla beklediği Kurban Bayramı ikramiyeleriyle ilgili sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada ikramiye ödemelerinin otuz bir Mayıs'la dört Haziran tarihleri arasında hesaplara yatırılacağını duyurdu. Ödemeler emeklilerin bağlı olduğu kuruma göre farklı günlerde yapılacak. İşte kurum bazında emekli bayram ikramiyesi ödeme tarihleri. dört B Bağkur kapsamında gelir aylık alanlar otuz bir Mayıs, dört C emekli sandığı kapsamında aylık alanlar bir Haziran, dört A kapsamında gelir aylık alanlar iki Haziran, üç Haziran ve dört Haziran.